Bak bak Rüzgar, izle oğlum nasıl atıyorum şimdi, izle bak bak baskete bak oğlum, hoppa işte bu be.
Sen beni izle oğlum nasıl atıyorum, hoppa gördün mü? İzle izle basketi izle, hoppa.
Bak şimdi bak, hop, aa nereye attım ya?
Arda salak mısın oğlum, nereye atıyorsun topu ya? Al işte kaçtı topumuz.
Ya tamam Rüzgar, bilerek mi attık ya, Allah Allah, ayağıma taş takıldı.
Ne olacak şimdi, ne olacak, kim alacak oradan? Atan alır topu, atan alır, git al işte.
Of ya oğlum, korkunç evin tam da önünde, ben korkarım, gidemem ki oraya, şu evin korkunculuğuna bak.
Yapacak bir şey yok yani Arda, alacaksın, o benim topumda, git al onu, topumu getir çabuk.
Of Rüzgar ya, tamam bekle, alıp geliyorum topu, umarım başıma bir şey gelmez orada. Neredeydi top? Aa bunlar ne böyle? Allah Allah, Rüzgar buraya gel buraya.
Arda ne oldu oğlum, iyi misin, ne oldu?
Rüzgar acilen buraya gelmen lazım. İki tane yumurta vurdum burada, çok garipler.
Ne yumurtası oğlum ya, tavuklar yumurtlamıştır işte, boş versen onları, topu al gel buraya.
Ya ne tavuğu oğlum, bu yumurtalar tavuktan bile büyük, koskocaman.
Tamam ya tamam, bekle geliyorum. Allah Allah. Biz sana topu al diyoruz, sen yumurta diyorsun, ne yumurtası hani?
Şu yumurtaları görmüyor musun oğlum? Kocaman yumurtalar yani, kafam kadar, hatta benim boyum kadar.
Arda bunlar kim bilir ne yumurtasıdır ya, dinozor yumurtası falan olmasın.
Bilmiyorum Rüzgar, bunu öğrenmenin tek yolu yumurtaların kırılmasını beklemek yani.
Oğlum saçmalama ya, buraya dinozor gelirse yumurtalarını almaya bizi mahveder.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Saçmalama oğlum, dinozor diye bir şey yok. Ben diyorum ki bu yumurtaları alalım eve götürelim, ne dersin?
Bilmiyorum ki Arda, korkuyorum ya başımıza bir şey gelirse?
Ya bu kadar korkak olma oğlum ya, ben birini alayım sen de birini al işte, iki tane yumurta var.
Of ya Arda, yine başımıza işler açacaksın ama tamam alalım bari.
Tamam der, şimdi bu yumurtaları eve götürelim. Kırılmasını bekleyeceğiz, içinden ne çıkacak göreceğiz.
Tamam tamam hemen gidelim, sahibi gelmeden kaçalım buradan, yürü yürü.
Çok merak ediyorum ya, yumurtalarımızdan ne çıkacak acaba Rüzgar? Neyse Rüzgar, şimdi evlere gidelim, sonra tekrar görüşürüz. Hadi bay bay.
Arda oğlum sen mi geldin? Nerede kaldın ya? Allah Allah, merak ettik babanla.
Evet oğlum ya, neredesin bu saate kadar? Çok merak ettik seni, çok.
Ya anneciğim babacığım, siz niye beni merak ediyorsunuz ya? Dışarıda Rüzgar'la oyun oynuyorduk işte.
Oğlum senin o elindeki ne öyle kocaman?
Evet ya, yumurta mı o? Ne o? Nereden buldun onu?
Evet ya, yumurta bulduk. Arda'yla bir tane, Rüzgar'la birlikte iki tane yumurta bulduk. Birini ben aldım, birini de o aldı.
İyi de oğlum bu ne yumurtası böyle?
Aferin oğlum, benim aslan oğlum. Ver o yumurtayı annene de kırsın da yiyelim, karnım acıktı.
Ya babacığım ne kırması, saçmalama ya, bu yumurtayı yemek için getirmedim ben.
Aslan oğlum ya, büyümüş de eve ekmek getiriyor ya. Ver annene kırsın o yumurtayı, yiyelim mi güzel.
Oğlum onun yumurtası kocamanmış.
Ya anne babama bir şey de ya, yumurtamı yemeye çalışıyor, yemesin.
Fakir dur ya, çocukla uğraşma Allah Allah.
Şaka yaptım oğlum, şaka yaptım ya, yenir mi o yumurta? <laughs> Anneciğim babacığım, ben yumurtamı buraya koyuyorum, şimdi yatmaya gidiyorum, kimse dokunmasın, tamam mı?
Tamam oğlum tamam, merak etme, dokunmayız biz. Hadi bakalım yat sen.
Tamamdır, ben yatmaya gidiyorum, hadi herkese iyi geceler.
Allah Allah ya, ne kadar da büyük bir Yumurta bu fakir.
Miray aşkım çok acıktım ya. Şu yumurtayı kır da yiyelim biz. Hazır Arda doydu.
Saçmalama fakir ya, çocuğun yumurtasından ne istiyorsun? Allah Allah, ben sana normal yumurta kırarım.
Baksana şuna ya, kocaman, çok lezzetlidir bu, çok.
Hadi iyi geceler fakir.
İyi geceler Miray, iyi geceler.
Oh.
Oh be, sonunda sabah oldu. Gideyim de yumurtama bir bakayım. Neredeymiş benim yumurtam? Ha? Yumurtam yok. Yumurtam nerede benim baba?
Allah Allah, Arda niye bağırıyorsun oğlum ya, niye?
Niye bağıracağım baba? Yumurtam buradaydı, gitmiş işte. Kesin sen yedin değil mi yumurtamı? Sen yedin.
Allah Allah, saçmalama oğlum ya, ben yemedim yumurtanı, saçmalama.
Sen yedin işte, sen yedin. Anneme diyordun zaten hep kır da yiyelim diyordun. Yedin de mi yumurtamı? Niye yedin baba? <laughs>
Arda oğlum vallahi yemedim, yemin ederim.
Arkadaşlar siz gördünüz, babam yumurtamı yedi mi yemedi mi? Yorumları yazın.
Arkadaşlar yemedim ya, herkes yorumlara fakir yemedi yazsın.
Madem sen yemediysen nerede o zaman benim yumurtam, nerede?
Bip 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 bip. Bip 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 bip.
Aha, bu ne böyle koşuşturup duruyor baba?
Oğlum senin yumurtadan bu çıkmış herhalde bu.
Bip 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 bip. Bip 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 bip.
Vay canına, yumurtanın içinden bu mu çıktı? Gerçekten çok tatlı.
Bip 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 bip.
Vay be, bu ne böyle oğlum, çok tatlı ya, harbiden de süper.
Babacım bunun adı Sonic galiba, Sonic bu. Ben çizgi filmini izlemiştim bunun.
Bip bop bip bop Sonic Sonic Sonic.
Evet baba, Sonic bunun adı, baksana kendisi de söylüyor.
Allah Allah, bu evin içinde koşuşturup duran şey de ne böyle?
Bip bop bip bop bip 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 bop bip bop Sonic Sonic Sonic.
Babacım galiba yumurtam kırılmış, içinden bu çıkmış.
Allah Allah, bu ne böyle ya, dönüp duruyor evin içinde, başım döndü resmen.
Ay evet, bu ne böyle ya, başımız döndü.
Bip bop bip bop bip bop bip bop yemek istiyorum bip bop.
Yaşasın be, hemen gidip bunu Arda'ya göstermem lazım.
Bip bop bip bop bip bop bip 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 bop bip.
Arda oğlum bak bizim yumurtamızdan ne çıktı baksana, mavi bir tane Sonic çıktı.
Aynen Rüzgar, benim yumurtamda kırmızı Sonic çıktı baksana.
<laughs> Kırmızı Sonic mi olurmuş ya? Sonic dediğim mavi olur.
Hiç de bile, asıl Sonic dediğin kırmızı olur, kırmızı.
Sizinkisi kesin sahte Sonic ya, bu ne böyle? Kırmızı Sonic mi olurmuş? <laughs>
Hiç de bile, bana bak zengin, bizim Sonic'imizi kıskanma, tamam mı, kıskanma.
Hadi be oradan, sizin bu salak Sonic'inizi niye kıskanayım ben? Bizde orijinal mavi Sonic var. Sizdeki kırmızı, sahte yani.
Hiç de bile, bizim Sonic'imiz kırmızı olabilir ama sahte değil yani.
Madem sahte değil, sizinki neden mavi değil de kırmızı, söyle bakalım.
Çünkü bizim Sonic'imiz özel üretim yani. Özel bir Sonic. Her Sonic'e benzemez öyle, kırmızı renkte.
Aynen öyle, bizimkisi özel Sonic, sizinkisi normal. <laughs>
Hadi be oradan, kıskanmayın bizim Sonic'imizi, mavi ve çok hızlı koşuyor.
Bizimkisi de çok hızlı koşuyor zaten, Sonic'ler çok hızlı koşar.
Evet ama bizimki daha hızlı yani.
Aynen öyle, bizimki o kadar hızlı ki başınız döner yani.
Hadi bir oradan, bizimkisi on kat daha hızlı.
Madem sizinki daha hızlı, var mısınız kapıştırmaya? En hızlı Koşan kazanır.
Tamam ulan varız varız.
Bak emin misiniz? Bizimki çok hızlı koşuyor, sonra üzülürsünüz. <laughs>
Bip bop bop bip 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 bop bop bop.
Göreceğiz oğlum, bizimki sizinkine tozunu yutturacak, tozunu.
Bip bop bip bop bip bop bip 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 bop bip bop.
Hadi fakir Sonic hadi yenersin hadi oğlum.
Hadi zengin Sonic geçersin onu, sen daha hızlısın, güven kendine.
Bu yarışı kazanacağız, göstereceğiz onlara gününü. Hadi fakirlerin gücünü göstereceğiz, fakir ailesi.
Bip bop bip bop fakir Sonic fakir Sonic.
Zengin Sonic hadi göster gücünü zengin Sonic.
Bip bop bip bop zengin Sonic.
Herkes hazırsa sayıyorum. bir, iki, üç, başlayın.
Hadi fakir Sonic hadi koş yenersin.
Bip bop bip bop bip bop bip bop bip bop fakir Sonic fakir Sonic bip bop bip bop bip bop.
İnşallah benimki kazanır ya inşallah.
Göreceksiniz benim Sonic'im daha hızlı. İlk o gelecek buraya.
Bip bop bip bop fakir Sonic bip bop.
İşte geliyorlar geliyorlar hadi oğlum koş daha hızlı.
Hadi fakir Sonic hadi koş daha hızlı yaparsın.
Allah kahretsin ya, bizimki kazanamıyor. Koş oğlum koş.
Bip bop bip bop bip bop fakir Sonic bip bop bip bop.
Vay canına gördünüz mü? Fakir Sonic'in arkasından ateş çıkıyordu o kadar hızlı ki.
Allah kahretsin ya, nasıl kaybederiz biz, nasıl kaybederiz?
Bip bop bip bop bip bop çok hızlıyım bip bop.
Fakir Sonic aferin oğlum aferin yendin onları aferin.
Aferin be aslan Sonic'im benim, aslan Sonic'im.
Allah kahretsin ya, sen nasıl Sonic'sin böyle, nasıl kaybedersin ha, nasıl kaybedersin?
Ne oldu zengin ne oldu gördün mü yüzün de patlasın. Biz kazandık işte biz.
Hadi bir oradan, şans eseri kazandınız. Benim Sonic'imin bacağı takılmasa görürdünüz.
Hadi bir oradan ağlama. Herkes gördü benim Sonic'im daha hızlı. Fakir Sonic en iyisi.
Hiç de bile zengin Sonic daha iyi. Adı üzerinde yani, zengin o.
Herkes benim Sonic'imi destekliyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Fakir Sonic'i mi destekliyorsunuz, zengin Sonic'i mi?
Tabii ki de fakir Sonic.
Göreceksin. Hadi zengin ailesi gücünüzü gösterin. Benim Sonic'imi destekleyin. Herkes yorumlara zengin Sonic yazsın.
Hadi fakir ailesi siz de gösterin gücünüzü. Herkes yorumlara fakir Sonic yazsın hadi.
Bip bop bip bop ben daha hızlıyım bip bop. Ben daha hızlıyım ben daha hızlıyım bip bop bip bop bip bop. Bip bop bip bop babacım ben çok acıktım babacım.
Ne acıktın mı? İyi de Sonic'ler ne yer ki?
Evet babacım ben de çok acıktım. Bip bop bip bop tabii ki de Sonic'ler elmas yer. Elmas ver bana baba.
Ne elmas mı? İyi de benim elmasım yok ki fakirim ben.
Aynen öyle, fakirsin sen işte. <laughs> Al bakalım istediğin kadar ye canım oğlum. Al bakalım sana istediğin kadar elmas canım Sonic'im benim. Al bakalım al.
Bip bop bip bop sağ ol babacım sağ ol babacım. <laughs> Bip bop bip bop babacım ben de elmas istiyorum çok acıktım bana da ver elmas ne olur.
İyi de benim elmasım yok ki ne yapacağız şimdi ya? Of.
Seni salak fakir, daha Sonic'ini besleyemiyorsun bile lan. Ulan sen fakirsin, senin neyine lan Sonic?
Of ya zengin bana da biraz elmas ver ne olur ya. Benim Sonic'im açlıktan ölecek.
Ölürse ölsün be, bana ne, Allah Allah, ben mi öldürdüm? Hayret bir şey ya.
Zengin bu kadar kötü olma ne olur ya. Bir iki tane elmas versen ölür müsün?
Yo vermiyorum, niye veriyormuşum? Kendi Sonic'ini kendin besle. Allah Allah, elmasın yoksa Sonic'i besleme o zaman.
Bip bop bip bop, benim yavrularım nerede bip bop bip bop.
Eyvah olamaz, bu ne böyle, kocaman bir Sonic.
Hayır olamaz, Sonic'lerin ailesi geldi.
Bip bop bip bop babacım babacım.
Bip Bop, benim yumurtalarımı kim çaldı? Benim yumurtalarımı çalanı öldüreceğim.
Hayır biz çalmadık, yemin ederim valla.
Eyvah Rüzgar, olamaz, yumurtaların sahibi geldi, ne yapacağız biz şimdi?
Of Arda ya of, ben sana dedim o yumurtaları almayalım diye. Hepimizi öldürecek şimdi bu.
Bip Bop Bip Bop, yumurtalarımı çalanı bulursam onu mahvedeceğim.
Bip bop bip bop bip bop bizi kurtar babacım, bizi kurtar. Bip bop bip bop bip bop.
Benim yavrularımı çalıp onlara yarış yaptırdınız öyle mi? Sizi mahvedeceğim Bip Bop.